Ve şimdi Allbatross Portföy'e gideceğiz. Filiz Özcan bizimle beraber. Filiz, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkür ederim Reyhan, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi dün faiz kararı herkes için bir sürpriz etkisi yarattı. Piyasaları nasıl etkiledi? Özellikle bankacılık tarafındaki hareketler dünden bu yana dikkat çekiyor. Ne dersin? Hani oradaki gelişmeler, yani banka önce neye sevindi ve şimdi neye morali bozuldu? Ne dersin?
Evet, sürpriz bir karardı. Beklentilerin üzerinde gelen, piyasa beklentilerini aşan bir karar gördük. İlk etki olarak dediğim gibi bankacılık sektöründe pozitif bir hareketlilik, sanayi hisselerinde de satış baskısı olarak yansıdı. Bankacılık tarafına bakacak olursak şimdiye kadar Haziran ayında özellikle bir bankacılık sektöründe Haziran ayından itibaren bir yükseliş gözlemlemiştik. Orada kredi mevduat makasları yeniden bankacılık sektörü lehine açılmıştı ama sonra faizlerin gerilemesiyle birlikte yeniden bu kredi makasının daralmasıyla birlikte bankacılık sektöründe bir baskı görmüştük. Şimdi son alınan kararla birlikte baktığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman ticari kredi faizlerinde önemli bir yükseliş gerçekleşecek gibi gözüküyor. Mevduat faizlerinde bir yükseliş tekrar göreceğiz gibi gözüküyor. Yeniden bu aradaki makasa baktığımız zaman bu makas bankacılık lehine dönecekmiş gibi gözüküyor. O yüzden ilk etki, ilk fiyatlama bankacılık tarafında bu yönde gerçekleşti. Bugün yaşanan geri çekilmeyi aslında sadece bir kar realizasyonu olarak değerlendiriyorum. Bankacılık tarafına baktığımız zaman oradaki olumlu fiyatlamanın yeniden rayına gireceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Şimdi bir de bu kararın aslında genel olarak baktığımızda kısa vadeli ve daha orta uzun vadeli etkilerini de değerlendirmek lazım. Kısa vadeli etkilerini bankacılık sektörü üzerinde olumlu olarak değerlendirebiliriz. Sanayi tarafında, sanayi sektörü tarafında fonlama maliyetlerinin artacak olmasından dolayı negatif bir fiyatlama gördük. Ve bunun devamını da görebiliriz bu noktada. Kur hareketi de tabii ki etkili oldu. Kurun yukarı gidiş beklentileri en azından bir miktar kırılmış oldu. Belki çok aşağı doğru bir salınım görmeyeceğiz. Çünkü Merkez Bankası'nın rezerv ihtiyacı var. Ama yukarı gitme beklentileri dediğim gibi kırılmış oldu. Bu açıdan kısa vadeli de sanayi hisseleri üzerinde baskı görebiliriz ama orta uzun vade açısından değerlendirdiğimiz zaman son derece olumlu bir karar. Zaten ekonomi yönetiminin değişmesinden itibaren piyasanın beklediği kararlarda hep yavaş adımlar görüyorduk. İlk defa hızlı bir adım gördük. Piyasanın istediği, beklediği adım da zaten buydu. CDS'lerimiz yeniden 400'ün altına geri çekildi. Bu kısa vadeli faizlerdeki bu yükseliş ilerleyen dönemde uzun vadede baktığımız zaman bizim aslında faizlerimizin kademeli bir şekilde geri gelmesini sağlayacaktır, geri gelmesine neden olacaktır diye düşünüyorum. Genel hatlarıyla toparlamak gerekirse olumlu bulduğumuzu söyleyebilirim ama borsa üzerinde özellikle değerlemeleri belli bir seviyeye gelmiş, çarpanları yüksek olan sanayi hisselerinde satış baskısı görülebilir kısa vade için.
Çok teşekkür ediyoruz Filiz Özcan aktardıkların için diyelim ve şimdi devam edelim. Bloomberg HT Araştırma Masası'ndan Çağlar Kozukluoğlu bizimle birlikte olacak.